Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri, eğitim kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bu videomda size kalanlı bölme işlemini ve kalanlı bölme işleminin sağlamasını, yani doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık, nasıl kontrol edeceğiz bunu göstereceğim. 44 bölü 5. Şimdi buna bir örnek verelim. Ne demektir bu? İşte 44 tane çiçek var. Bunu 5 tane vazoya paylaştıracağız. Bölme işlemi zaten eşit olarak paylaştırmak ya da gruplandırmak anlamına gelir. Ve bölme işlemine büyük basamaktan başlıyoruz. Şimdi toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerinde biliyorsunuz birler basamağından başlarız. Ama bölmede durum farklı. Büyük basamaktan başlıyoruz. Yani onlar basamağındaki 4'ü buraya soracağım. Bakalım bölünüyor mu? Kontrol edeceğim. Şimdi 4'te 5 var mı? Yok. Neden yok? Çünkü 4 az geliyor. Örneğin şöyle düşünün. 4 tane çiçeği 5 tane vazoya koymak isteseniz koyamıyorsunuz. Değil mi? Az geliyor yani. Sayı yetmiyor. O zaman az geliyorsa ikisini beraber soracağız. 44'te 5 var mı? Tabii ki var. Bunu da şöyle kaç defa olduğunu bulabilirsiniz. Beşer beşer sayarak bulursunuz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Bir daha saymıyorum çünkü bir daha sayarsam 45 olur. Buradaki 44'ü geçmemem gerekiyor. Elimde çünkü 44 tane çiçek var. O zaman 40'a kadar saydım. Kaç defa saydım? 8 defa. O zaman buraya cevap olarak 8 yazıyorum. Her defasında bu şekilde saymak istemiyorsanız çarpım tablosu dediğimiz tabloyu da ezberleyebilirsiniz. 44'te 5 kaç kere var bir düşünürüm. 8 kere 5 40 ediyor. Hemen hatırlarım çarpım tablosundan. Böylece hemen kolayca bulmuş olurum. Neyse devam edelim. Şimdi 8 defa saydığımda ne oldu? 40 oldu değil mi? O zaman çıkarıyorum. Niye çıkarıyorum? Çünkü 40 tane çiçeği koydum vazolara. Bakalım kalan var mı? Bunu göreceğim. Evet, 4'ten 0 çıktı 4. 4'ten 4 çıktı 0. Bakın 4 tane çiçek kaldı. İşte böyle bölmelere biz kalanlı bölme diyoruz. Peki bu 4 tane çiçeği tekrar 5 vazoya koyabilir miyim? Koyamam. O yüzden kaldı zaten. Çiçeklerin sayısı yetmiyor artık. Ne oldu? Her vazoya 8 tane çiçek düştü. Bir şey daha söylemek istiyorum. Buradaki kalan sayı her zaman şuradaki bölen sayı dediğimiz, yani 5'in olduğu yerden küçük olmak zorunda. Yani burada 5 ile aynı sayı kalıyorsa, kalmışsa bölmede yanlışlık var demektir. Ya da 5'ten büyük bir sayı varsa 6, 7, 8 olmaz. Bölme yanlış oldu demektir. Ama bakın burada az değil mi? Yani 5'ten az. İşte bu şekilde kalanın buradaki bölenden az olması lazım. Devam edelim. İkinci alıştırmamız 6'da 3 var mı? Var. Bu kez bölebiliyorum. Kaç defa var? 3, 6. 2 defa var.
Ve iki defa saydığımda 6 oldu değil mi? Çıkarıyorum. Niye çıkarıyorum? Az önce söylemiştim. Kalan var mı bakalım? Ona bakacağım. 6'dan 6 çıktı 0. Bakın şu anda kalan yok. Fakat bölme bitmedi daha. Niye? Diğer basamağı sormadım. Şimdi bu diğer basamaktakini aşağı indiriyorum. Neden aşağı indiriyorum? Çünkü ben buradan çıkarma işlemini yaptım. Alt kata indim. Yanıma çağırıyorum yani. Getirdim. Şimdi bu 5'i 3'e soruyorum. Var mı? Evet, bölebilirim. 3. Bir defa sayabiliyorum. Bir daha saysam 6 olacak. Fazla gelecek. O zaman bir defa diyorum. 1 kere 3 3. 5'ten 3 çıktı 2. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Buradaki 2'yi tekrar bu 3'e sormuyoruz. Çünkü zaten bu basamağı sorduk. Bu 2 çıkarma işleminden geldi. O yüzden tekrar sormamıza gerek yok. Yani burada tekrar sorup başka şeyler yazmamız gerekmiyor. Burada bölmemiz bitmiş oldu. Bakın yine kalan sayı buradaki 3'ten az oldu fark ettiyseniz. Devam edelim. 5'te 7 yok. O zaman ikisini beraber soruyorum. 52'de 7 kaç tane var? Hemen çarpım tablosunu hatırladım. 7 kere 7 49. 7 kere 8 56 fazla geliyor. O zaman buraya 7 yazacağım. Eğer çarpım tablosunu ezberlemediysem o zaman 7'şer 7'şer sayacağım. Sayarken isterseniz kenara yazabilirsiniz bu şekilde. 7, 14, 21, 28, 35, 7'şer 7'şer gidersiniz yani. 42, 49 ve burada duruyorum. Başka saymıyorum çünkü 52'yi geçmemem lazım. Bakın 7 defa saymışım. O zaman cevap 7 oluyor. 7 defa saydığımızda 7 kere 7 49 oldu değil mi? Hemen çıkarıyorum. Bakalım ne kaldı? 3 kaldı. İşte bölme işlemi bitti. Kalan 3 oldu. Bakın yine 7'den az. 8'de 8 var mı? Evet var. Bir defa var. 1 kere 8 8 diyorum. Çıkarıyorum. Kalan 0 şu anda. Yapmadığım bir basamak daha var. 7'yi sormadım henüz. Onu aşağı indiriyorum. 7'de 8 var mı? Soruyorum. Yok. Bölemedim. O zaman 7'de 8 yoksa matematikte yok demek 0 demek yani. Buraya 0 koymayı unutmayın. Öğretmenim az önce bu 4'ü sormadık. Bunu da sormadık. Demiştim ya hani bu zaten sorulmuştu bu basamak. Bu çıkarma işleminden gelmişti. Bunu tekrar sormuyoruz. Ama bu kendisi geldi. Yani çıkarma işlemi yoluyla değil. Bu basamağı sormadığım için onu da sormam gerektiği için bölmede her basamağı sormalıyız yani. O yüzden sordum. 7'de 8 var mı? Yok dedim. Yani 0 defa var. O zaman bölme bitti artık. Bu basamağı da sormuş oldum. Cevap 10 çıktı. Kalan da 7. Yine bakın 8'den küçük. Devam edelim. 9'da 6 var mı? Var. Bir defa var. 1 kere 6 6. Çıkarıyorum 3. Sonra diğer basamağa getireceğim. Bu basamak zaten soruldu şu anda. Diğer basamağa getirdim. Ne oldu şimdi? 37 oldu. Yani buradaki kalanlarla beraber birleşti şimdi. Ve 37'de 6 kaç defa var? 6 defa var. 6 kere 6 36 oluyor.
Çıkarıyorum. 1 kaldı. Ve cevap 16 oldu. Diğerini yapalım. 6'da 9 yok. 65'te 9 kaç tane var? Bakın 9'ar 9'ar saymak zor. Hemen çarpım tablosunu hatırlıyoruz. 9 kere 7 63. 7 defa olduğunu biliyorum. 7 kere 9 63 dedim. Ve kalan 2 oldu. Bölme işlemi bitti. 7'de 6 var mı? Var. Bir defa var. 1 kere 6 6. Çıkarıyorum. 1 kaldı. Diğer basamağa getiriyorum. Onu sormadım henüz. Evet, kalanlarla beraber 13 oldu. 13'te 6 kaç tane var? 2 tane var. 2 kere 6 12. Şimdi bölmeyi yaptık, bitirdik. Şuraya da 0'ı koyalım. Ne oldu sonuç? 12 oldu. Acaba doğru mu yanlış mı? Sağlama yapalım. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bulduğumuz sonuç yani bölüm ile yukarıdaki bölen sayıyı çarpacağız. Bölmenin tersi çarpma. Çarpacağız yani. 12 ile 6'yı çarpacağım. 6 kere 2 12. Elde var 1. 6 kere 1 6, bir de elde 7. 72 oldu değil mi? Bir de kalan var. Bu kalanı da toplayacağız. Bu kalanı paylaştırmadık çünkü bu dağıtımı yapan kişide kalmış oldu yani. Bunu da ilave edeceğiz 72'ye. Toplayacağız yani. 72 ile 1'i topladığımız zaman ne oluyor? 73. Ve sonuç bulduğumuz sayı eğer şuradaki bölünen sayıyla aynıysa işte bölme doğru yaptık demektir. Kontrol ettik. Evet, aynı çıktı ve bölmemiz doğruymuş. Sağlaması da böyle oluyor yani. Bir tane daha örnek yapalım. 7'de 9 var mı? Yok. 74'te 9 kaç tane olabilir? 8 tane olabilir. 8 kere 9 72. Çarpım tablosundan hatırladım. Ve bakalım kalan var mı? Var. Evet. Cevap 8 oldu. Burası 9 oldu. Yani yukarısı 9. Ne yapıyorduk? Bunları 8 ile 9'u çarpıyorduk. 72. 2 de elde vardı. Onu da toplayalım. Bakın ne oldu? 74. Evet. Bölünen sayıyla bu aynıymış. Bölmemiz doğruymuş yani. Bu şekilde anlamış olduk.